Bulut deste deste şar dağlarında. Rahmeti bir hoştur coşar Elbistan. Afşin'de yemyeşil dost bağlarında, bir renkten bin renge koşar Elbistan. Kışla gediğinden yükselen duman, çoğulhana gölge olur bir zaman. Güzeli peridir, yiğidi yaman, hak lütfuyla dolar taşar Elbistan. Horasan'dan kalkıp gitmiştik öte, konmuş idik Nurhak denen cennete. Dertlere dermandı bazlama kete, bin yıldır bu hazla yaşar Elbistan. Türkmeneli Tir avşına konarken, bin boğaları kucağını sunarken, ovamız Ceyhan'dan içip kanarken, akar Torosları aşar Elbistan. Yorulan yolcular göksünde kalsın, kalsın ki Mevla'dan dermanı bulsun. Devlet baba Elbistan'ım il olsun, böyle yalnızlığa şaşar Elbistan. Elbistanlı Mahsuni'nin pederi, düz ovanın boz kırların maderi. Bu çağda bu kadar bebbin kaderi, dokuz talak atar boşar Elbistan.